Yani Yunanistan'la Mısır arasında yapılan bu anlaşmanın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Niye yok? Şimdi bir defa buralara baktığımız zaman özellikle Yunanistan'ın yani Libya ile ilgili olarak buradaki kıyıdaş olma konusunda bir alakası var mı? Ne işi var orada? Mısır'ın aynı şekilde bir alakası var mı? Yok. Şimdi biz Libya ile böyle bir anlaşmayı yaptıktan sonra bunların hepsi bu işin üzerine atladılar. Tabii şimdi bize oralardan gelen bilgiler de yani biz bunu size karşı yapmış değiliz. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın gibi bu tür bilgileri de bize yansıtıyorlar. Olsa da olmasa da biz şu anda Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmayı kararlılıkla sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Ve biliyorsunuz en son Dışişleri Bakanım Malta Dışişleri Bakanı'yla, aynı zamanda Libya Dışişleri Bakanı'yla Malta'da ve Libya'da geniş etraflı görüşmeler yaptılar. Ve bu görüşmelerimiz de kararlı bir şekilde devam ediyor. Ve bizler burada özellikle deniz yetki alanlarında hiç hakkı, hukuku olmayanlarla buraları görüşmeye bile gerek duymuyoruz.